Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvara kulubena bi kitabihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna bi irsali Resulihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedun Resulullah vellezîne ma'ahu eşiddâ alel kuffâri ruhamâ'u beynehum. İlâ ahiril âye. Sadakallahu azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem el mer'u ma'a men ahabbe yevmel kıyâme. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakkı uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı, böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Değerli müminler, iman kardeşliğinin göstergesi sevgidir. Allah'ı ve Resulünü seven müminler, Allah ve Resulüne iman eden mümin kardeşlerini sevecektir. Kan bağı, süt bağı, menfaat bağı, ilişki bağı, makam bağı olmaksızın sadece ve sadece La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dediği için mümin kardeşimizi seviyoruz.
Farklı ülkelerden, farklı dillerden, farklı ırklardan insanlarla hacda, Mekke'de, Medine'de bir araya geliyoruz. Bakıyoruz ki aynı iman. Yanımızdaki simsiyah renkli, bembeyaz kalpli Müslüman ellerini açıyor, Ya Rabbi diyor. Aynı sizin gibi. Yolda görüştüğünüz zaman Fransız, İngiliz, Alman Müslüman Esselamu Aleyküm diyor. Aynı iman, aynı inanç, aynı duygu, aynı düşünce. Bembeyaz ihramları giymişsiniz. Onun da ihramları bembeyaz. O da sizin gibi lebbeyk Allahümme lebbeyk diyor. Aynı şiar, aynı düşünce. Safa durduğumuzda renk, cins, ırk, bölge, dil ayrımı yok. Cemaatsiniz. iki bin yılında Kanada'dayım. Bir Ramazan bayramı sabah namazında birinci safta yirmi Müslüman vardı. yirmisi de ayrı ırkta. Şu İslam'ın kardeşliğine bakın. Tanıdığımız kimseler. Tunuslu, Cezayirli, Mağripli, Alman falan. Renk renk, cins cins insanlar. Ama hepsi aynı safta, hepsi aynı imanı taşıyor, aynı kıbleye dönüyor, aynı Rabbe, aynı Peygamber'e iman ediyor. Bu kadar ortak noktalarımız var. İşte bizi kaynaştıran Allah sevgisi, Resulullah sevgisi, iman sevgisi. Konumuz bu. üç yüz seksen bir nolu hadis-i şerifle devam ediyoruz. Riyazu's Salihin adlı bu değerli eseri takip ediyoruz. Her evde bulunması gereken bir eser. bin dokuz yüz seçme, sahih, hasen, makbul hadislerden meydana geliyor. Konumuz Allah için sevmek. Muaz İbn Cebel radıyallahu anh kal, Semi'tu Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Allah Resulü'nün şöyle buyurduğunu işittim. Kâle Allahu azze ve cel, Cenab-ı Hak buyuruyor ki, El mütehabbûne fî celâlî, benim rızam için birbirlerini sevenler. Lehum menâbiru min nur. Mahşer gününde onlara için, onlar için nurdan minberler vardır. Yagbituhumun nebiyyûne ve şühedâ. Onların makamına peygamberler ve şehitler bile imrenir.
Kardeşimizi Allah için seviyoruz. Düne kadar hiç tanımıyoruz. Dün tanıştık, evvelki gün tanıştık ve aradaki iman bağından dolayı seviyoruz. E dolayısıyla Allah için birbirini seven insanlara ilan edilecek. Mahşer yerinde daha cennete varmadan önce bir takım makamlar var. Müezzinlerin boyu uzun olacak. Şöyle yukarıya doğru bakacağız. Firavunların boyu karınca büyüklüğünde olacak. Aman dikkat et, şu Firavun'u ezme. Ayaklarının altında Nemrut var diyecek öbürü. Aman dikkat et. Ebu Cehil var. Allah küçültecek, küçültecek karınca büyüklüğünde. Herkesin aynı yaşta, otuz üç yaşında, aynı boyda, aynı kıyafette olduğu bir zamanda farklı manzaralar var. Adaletle hükmeden devlet başkanları Cenab-ı Hakk'ın arşının gölgesi altında gölgelenecek. Racülâni tehabbâ fillâhi ictema aleyhi teferraka aleyhi. Allah için birbirini sevenler, Allah için bir araya gelenler, Allah için dağılanlar Cenab-ı Hakk'ın arşının gölgesi altında özellikle gölgelendirilecek. Muaz İbni Cebel, genç sahabi. Efendimiz Muaz'ı çok seviyor. Ya Muaz dedi, inni uhibbu, ben seni gerçekten çok seviyorum. Fekul fi duburi kulli salatin, her farz namazdan sonra şu duayı oku. Kısa, anlamlı, özlü dua. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzel ibadet etmek hususunda sen bana yardım eyle. Ben ezberleyemiyorum diyorsunuz. Yazın. Her namazdan sonra tekrarlayın. Bir gün ezberlediğinizi göreceksiniz. Sürekli tekrarlamak ezber tekniklerinden kişiyi ezber sahibi kılıyor. Ondan sonra bu duayı tekrarlıyoruz. En çok tekrarladığımız dua nedir? Allahümme entesselam ve minkesselam tebarek ya zel celal ve ikram. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazdan sonra bu duayı okumadan ayrılmazdı. Duayı sıkı tutmuşuz. Bütün camilerde namazdan sonra bu dua okunuyor. Ama bir dua okunmuyor, birçok dualar var. İşte bir tanesi de bu. An Ebi İdris el-Havlani rahimahullah.
Tabiinden ikinci nesilden Ebu İdris anlatıyor. Dehaltü mescide Dimeşk. Şam mescidine girdim. Şam mescidi El Mescid-i Umevi. Emevi Camii diyoruz. Feyza feten berrâkü senâya. Bir delikanlı gördüm, dişleri bembeyaz. Yakışıklı bir delikanlı. Ve izen nâsu ma'ahu, insanlar etrafını çevirmiş. İzâ ihtelefu fî şey'in esnedûhu ileyh. Bir konuda ihtilafa düştükleri zaman ona sorarlar. Ve sadaru an ra'yihi, onun görüşünü kabul ederler. Genç ama sözü dinlenen ve nasihati tutulan bir genç. Feseeltu anhu, bu kimdir diye sordum. Fekîle hâzâ Muaz ibn Cebel. Hazreti Ömer'in imrendiği üç gençten biri. Muaz bin Cebel. Fıkıh ahkamında zirve. Yemen'e vali olarak tayin edilen şahsiyet. Efendimiz Muaz'ı çağırdı. Seni Yemen'e vali olarak gönderiyorum dedi. Başına siyah bir sarık koydu. Ne ile hükmedeceksin dedi. İmtihan etti Muaz. Genç sahabi. yirmi beş yaşlarında. Allah'ın kitabı ile hükmeder. Peki Allah'ın kitabında bulamazsan, o konu Kur'an-ı Kerim'de açık ve net bir şekilde yoksa Allah Resulü'nün sünnetiyle hükmeder. Peki Allah Resulü'nün sünnetinde de bulamazsan yeni gelişen olaylar var. Yeni gelişen, yeni meydana gelen konular var. O zaman Kur'an ve sünnet çerçevesinde kendi içtihadımla, kendi görüşümle hükmederim. Kur'an ve sünnet çerçevesinde içtihad. Ellerini açtı Efendimiz. Elhamdülillah ellezî vaffaka Rasûle Resulillah. Allah Resulü'nün elçisini şimdiden başarılı kılan Rabbime hamdolsun. İmtihanı başardı. Valilik imtihanında evet üç soru sordu. Üçünde de başardı. Muaz İbni Cebel. Felemma kâne minel gad, ertesi gün oldu. Muaz bin Cebel'i gören anlatıyor Şam'da. Hecceltü, bu defa camiye erken gittim. Fevecettu kad sebekani bittehcir. Baktım ki Muaz İbni Cebel benden önce camiye gelmiş.
Ve vecettuhu yusalli. Namaz kılarken gördüm. Öğle namazını erken gelirseniz tahiyyetül mescid namazı kılarsınız. Ama namaza yarım saat on beş dakika kala geldiğinizde artık mekruh vakit girmiş olur. Erken gelenler tahiyyetül mescid namazı kılarlar. Ben tazartuhu bekledim hatta kada salatı. Namazını bitirdi. Tümme ci'tuhu min kıbeli vecihi. Arkadan değil, yüzüne doğru geldim. Ve sellemtu aleyhi selam verdim. Tümme kultu vallahi inni le uhibbuke lillah. Yemin ederim seni Allah için seviyorum dedim. Muaz bin Cebel sevilmez mi? Fekal Allah, Allah aşkına, Allah için mi gerçekten? Fekultu Allah, Allah için seviyorum. Fekal Allah, Allah için mi beni seviyor? Fekultu Allah için seviyorum. Feahadeni bihabveti ridai fecebedeni ileyhi. Beni elbisemden tuttu, kendisine çekti. Gel bakalım dedi. Ve kal ebşir, sana müjdeler olsun. Ve inni semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Ben Peygamberimizin şöyle buyurduğunu işittim. Şu hadis-i şerifin güzelliğine bakın. Kâlallahu Teala. Allah Teala buyuruyor ki, hadisi kutsi. Vecebet muhabbeti, şu dört kişiyi sevmek bana vacip oldu. Ben şu dört kişiyi mutlaka ve mutlaka severim. Vecebet gerçekleşti, vacip oldu, tahakkuk etti demek. Peki bir bak bakalım, bu dört kişi içerisinde sen var mısın? Dört grup insanı ben diyor Cenab-ı Hak hadisi kutsi'de mutlaka ve mutlaka severim. Bir, lil mütehabbine fiyye, benim rızam için birbirlerini seven kullarımı severim. Allah rızası için birbirimizi seveceğiz. Ama lakin ben bu kardeşimi seviyorum ama şu kusuru var. Hayır. Biz kusurların hakimi değiliz. Biz mahkeme kurmuyoruz. İyi yönleriyle kardeşlerimizi seveceğiz. Bildiğimiz bir hata kusur varsa tatlı dille bir kenarda güzellikle uyaracağız. Allah için seveceğiz. Bir, Allah için sev. Şu Suriyeli Abdullah kardeşimi ben Allah için seviyorum. Yetmiyor.
Vel mütecalisine fiyye, Allah rızası için bir araya gelenler, Allah rızası için toplananlar. Vel mütecalisin değil, vel mütecalisin, bir araya gelenler. Müşareket var. Konferans, seminer, panel, sempozyum, vaaz, irşat, ders, e, halka vesaire. Allah için iman ve İslam toplu, topluluklarında, zikir meclislerinde, Allah'ın salih kullarının toplantılarında bir araya gelenler. Bu da yetmiyor. Üçüncü özellik, vel mütezabirine fiyye, Allah rızası için birbirlerini ziyaret edenler. Ve zairin, ziyaret edenler demiyor. Vel mütezavirin, karşılıklı ziyaret edenler. Sen gideceksin, o gelecek. Ve vel mutebâdirîne fiyye, Allah rızası için birbirlerini cömertçe ikram edenler. Karşılıklı sevgi, karşılıklı toplantı, karşılıklı ziyaretleşme ve karşılıklı hediyeleşme, ikramlaşma. Anahtar kelimeler. Toplumun kaynaşması için sevgi, toplantı, ziyaret ve ikram. Her defasında fiyye, benim rızam için, fi merdati demektir. Benim rızam için birbirlerini sevenler. Bu kardeşimizde alacağım var. Şu kardeşimize işim düşebilir. Şunun makamı var. Ne olur ne olmaz dersen bu sevgi eksik sevgi. Sadece ve sadece Allah için seviyoruz. Sabah namazına giderken karşılaştığımız komşumuzu Allah için seviyoruz. Hadis dersinde, fıkıh dersinde, zikir halkasında, Kur'an-ı Kerim halkasında bir araya gelen kardeşimiz. Bazıları ismini bile bilmiyor. Ama Allah için seviyoruz. Allah için sevgi. Muaz bin Cebel diyor ki, sen Allah için beni seviyorsan sana müjdeler olsun. Allah için birbirini sev. Hadis-i kutsi ne demek? Manası Allah tarafından sevgili Peygamberimizin kalbine indirilmiş, sevgili Peygamberimizin kendi ifadesiyle naklettiği hadis-i şerifler. Allah için birbirimizi sevmemiz emrediliyor.